Tarihte hadımlık ve Osmanlı Devleti'nde hadım ağalar. Hadım terimi Antik Yunan'da eunukhos kelimesinden türemiştir ve ilk olarak M.Ö. 6. yüzyılda çizgi roman şairi ve bileşik sözcüklerin üretken mucidi Hipponax'ın bir eserinde onaylanmıştır. Yunanlı şair, malikanesini her gün bir hadım gibi ton balığı ve sarımsak, bal peynir ezmesi üzerinde cömertçe yemek yiyen sözleriyle bir kaliteli yemek aşığını betimler. Kelimenin hayatta kalan en eski etimolojisi ise geç antik döneme aittir. Milattan sonra 5. yüzyılda Orion tarafından yazılan Etymologicon, hadım kelimesi için iki alternatif köken sunar. Birincisi, ten iunen ehein, yani yatağı korumak, hadımların o dönemde yatak odası görevlileri olarak üstlendikleri role işaret eden bir ifadedir. İkincisi ise eutono ekein, yani zihne göre iyi olmak. Orion'a göre bu ifade, hadımların cinsiyet ilişkisinden yoksun bırakılmalarına dayanır. Çin sarayında hadımlar, casusluk veya gizli operasyonlar için saray hizmetçileri, şarkıcılar, din uzmanları, askerler, kraliyet muhafızları, hükümet yetkilileri, kadın velileri veya harem hizmetlileri olarak çeşitli görevler üstlenmişlerdir. Genellikle yöneticiye fiziksel erişimin büyük etkiye sahip olabileceği bir kraliyet sarayında hadım edilmiş hizmetkarlar tercih edilmiştir. İlk hadım yetiştirme ve hadım etme kayıtları M.Ö. 2000 yılına Sümer şehri Lagaş'a aittir. Hadımlar, cinsiyetsizleştirilmiş olmanın getirdiği farklı avantajlar nedeniyle birçok kültürde farklı işlevler üstlenmişlerdir. Hadımlar özellikle Müslüman hükümdarlar tarafından imparatorluk saraylarında kadın kraliyet ailesinin hizmetkarı, kraliyet hareminin muhafızı ve soyluların cinsel eşi olarak çalıştırılmışlardır. Bu hizmetler sayesinde toplumda yüksek statü pozisyonlarına ulaşan hadımlar, güçleri ve güvenilirlikleri nedeniyle değerli sayılmışlardır. Antik Yunan, Roma ve Bizans dönemlerinde hadımlık uygulaması yaygın olarak görülmekteydi. Bu uygulama özellikle Bizans İmparatorluğu döneminde saray görevlisi rolü ile ön plana çıkmıştır.